Bir kaynanaya iki bohça, biri küçük biri büyük. Gördüğünüz gibi hemen küçüğü açıyorum sizlere. Şöyle çevirelim. Bir tane mutfak havlusu, bir tane lif, bir tane mevlüt örtüsü, bir tane tülbent, bir patik ve çok güzel bir güllü seccade gördüğünüz gibi. Büyük bohçayı açıyorum. Neden kaynanaya iki bohça? Onu düşünelim. Tesbih ve tesbih kesesi. Bakın üç tane ipekli örtü. Bakar mısınız şunların güzelliğine? üç tane ipekli örtü. En güzellerinden beş tane yazma. Müşterim istedi, hazırladım. Kadife seccade takımın havlusu, çantası. Nakışlı mevlüt örtülerinin güzelliğine bakın. üç tane mevlüt örtüsü. Muhteşem bir lif takımı. Takımıyla tes, e, bu neydi? Patiği, şalı, yeleği, full takım. Uyumlu babeti, analı kızlı havlusu ve kanevçe seccadesiyle gerçekten dillere destan muhteşem bir kaynana bohçası. Böyle bir kaynana bohçası görülmemiş. Gördüğünüz gibi bir kaynanaya iki gelinden iki bohça. İster büyük ister küçük. Sizinki hangisini hak ettiyse onu verin.